Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle tekrar bir video ile karşınızdayız. Tapu karşılığında ipotekli krediler alınabilir. on iki ay, yirmi dört ay, otuz altı ay vadeyle bankanın yapacağı ekspertiz değerinin yüzde kırkına kadar kredi alabilirsiniz. Burada puan sicil önemsizdir çünkü ortak line kredidir. İkinci bir kredi ile ilgili emekliye kredi. Emeklilerde maaş aldığı bankada eğer kredi K M H yoksa, promosyon varsa, icra olsa bile promosyon ödenerek kapamalı kredi alınabilir. İcra olsa bile. Eğer icranızı kapatsanız, kapattığınız tekrar vermiyorsa bile bankanız emekli maaşınızdan biz size kapatmalı kredi alabiliriz. Kapatmalı taşımalı kredi yirmi bin liraya kadar borcu olanlara emekli maaşında olan bankada taşıyarak aynı günde alabiliyoruz. yetmiş yetmiş veya seksen seksen veya maaşınıza göre. Ayrıyetten de bin üç yüzün üzerindeki puanı olup geliri olsun olmasın üç yüz bin lira ile beş milyon T L arasında aynı günde aynı anda kredi, kredi kartı, K M H alınabilmektedir. Puan yükseltmek de bankalardaki kredi kartınızı, kredinizi, K M H'ınızı zamanında iki üç gün öncesinden ödeyin. Kredi kartınızın yüzde ellisini ay içerisinde harcayabilir. Gelen kredinin ekstresini de tamamını veya yarısını öde-, ödeyerek K M H'ınızı az kullanın. Az harcama çok ödeme yaparak, başvurular yapmayarak ve limit artışı yapmayarak sizlerin puanınızı arttırabilirsiniz. İcra takip avukatlık yapılandırması olanlara maalesef kredi çıkmamaktadır. Kredim Benim takip edip, abone olup, beğenip ve paylaşabilirseniz sizlerden rica ediyoruz. Desteğinizi esirgemediğiniz için de teşekkür ederiz. Herkese iyi haftalar, iyi günler. Temmuz ayının iyi geçmesiyle dileklerimizle sevgiler, saygılar.